Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe Elye Wahi için devreye girdi. Flash transfer iddiası. Eintracht Frankfurt'ta forma şansı bulmakta zorlanan Elye Wahi için Fenerbahçe devrede. Sarı lacivertler 22 yaşındaki Fransız golcüyü kiralık artı satın alma opsiyonuyla kadroya katmak istiyor. En-Nesyri'nin istikrarsız performansı ve Jhon Duran'ın sakatlığı dolayısıyla takıma adapte olamaması Sarı lacivertlerde santfor mevkisinde transfer ihtiyacı doğurmuştu. Bu doğrultuda çalışmalara başlayan Fenerbahçe Teknik Direktör Tedesco'nun raporu doğrultusunda transfer arayışlarını sürdürüyor. Sarı lacivertlerde gündeme Sörloth isminden sonra Bundesliga ekiplerinden Frankfurt'ta forma giyen Elye Wahi geldi. Afrika Foot'taki habere göre Fenerbahçe genç oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Frankfurt yönetiminin Wahi'yi devre arasında kiralık olarak göndermeye sıcak bakabileceği iddia edilmiş. Fenerbahçe'nin de bu plan çerçevesinde devreye girebileceği aktarılmış. Sarı lacivertler hem Süper Lig hem de Avrupa macerasında hücum hattını güçlendirmek istiyor. Elye Wahi için kiralık artı satın alma opsiyonu formülü masada. Elye Wahi'nin geleceği Ocak ayında netleşebilir. Frankfurt'un yeni santrfor arayışında olması Wahi'nin ayrılık ihtimalini güçlendiriyor. Fenerbahçe'nin bu süreçte resmi temaslara başlaması bekleniyor. Fransız futbolcuyla Lille ve Lyon'da ilgileniyor. 22 yaşındaki golcünün Frankfurt ile 2029 yılına kadar kontratı devam ediyor. Elye Wahi 2025'in başlarında gelişinden bu yana Frankfurt ile oynadığı 21 maçta sadece küçük bir gol attı. Frankfurt yönetiminin sabrını bitiren bu verimsizlik onu Ocak ayı için satışa çıkarmaya hazır ve Lens'e 30 milyon euroya transferinden bu yana değeri büyük bir darbe almış olsa bile Elye Wahi'nin bacaklarında hala 15 ila 20 milyon euro potansiyeli var. İddialara göre tanıdık bir ortama dönmek isteyen Wahi için Lig 1 mutlak öncelik. İlgilenen Fransız kulüpleri arasında şu anda yeniden inşa edilen ve genç bir forvetin gelişinden memnun olacak Lyon var. Lille de durumu izliyor ve Nice de ilgi gösterebilir. Ocak 2025'te Frankfurt'a katılan Wahi'nin 2030 yılına kadar kulüple kontratı var. Fransa U23 milli futbolcu bu sezon Bundesliga'da bir gol kaydetti, bir de gol pası verdi. Transfer markete göre değeri 18 milyon euro.